Merhaba arkadaşlar. Sizlere tasarımımızı güçlendirdik. Tanıtımını yapmak istiyorum. Ufak tefek hatalarımız vardır. Ama burası nostalji köşesi yaptık burayı. Baskı çeşitlerimiz var. Burada burası taş tasarım bölümü. Burası DTF tasarım bölümü. Şöyle showroom yaptık. Burada toplantı masamız var. Toplantı masamıza da çeşitli numuneleri, çalıştığımız numuneleri koyduk. Bu arada DTF varak var. Varakta gold rengimiz var, gümüş rengimiz var, hematit rengimiz var, siyah rengimiz var. Çakımda ise inci çakım, Beyoğlu çakım, mekik çakım çeşitlerimiz var. Sizlere böyle bir kombinlerimizi gösteriyoruz. Daha detaylı görmek için sizleri yeni showroom'umuza bekliyoruz. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler.